Şok Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan sekiz seneleri arasındaki dönemde başkanlığını yapan Ali Şen, yoğun bakımda tedavi altına alınmasının ardından durumu sorgulanıyor. Ali Şen'in yoğun bakıma alındığı haberlerinin ardından Şen'in hastalığı, hayatı, yaşı ve memleketi gibi konular merak ediliyor. Peki Ali Şen kimdir, aslen nereli ve kaç yaşında? Ali Şen kimdir, kaç yaşında? Fenerbahçe Spor Kulübü'nün eski başkanlarından Ali Şen, seksen altı yaşındadır ve on iki Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Kosova'nın Prizren şehrinde dünyaya gelmiştir. İş hayatında farklı alanlarda faaliyetler yapan isim, spor camiasında ise özellikle Fenerbahçe'de gerçekleştirdiği görevlerle bilinir. Şen, ilk defa bin dokuz yüz seksen bir ila bin dokuz yüz seksen üç seneleri arasında Fenerbahçe Başkanlığı görevinde bulunmuştur. Ardından bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan sekiz döneminde de yeniden başkan seçilmiştir. Ali Şen'in hastalığı nedir? Fenerbahçe Spor Kulübü'nün eski başkanı Ali Şen'in sağlık durumu ve hastalığı merak ediliyor. Şen'in yoğun bakımda tedavi altına alındığı biliniyor. Ali Şen'in kimseyi tanımadığı ve konuşamadığı ifade edilirken, hastalığı hakkında henüz net bir açıklama yapılmadı.